Akşamlar arkadaşlar. Yine bir arkadaşımızın gönderdiği dokuzuncu sınıf fizik karışımların öz kütlesi sorusuyla karşınızdayız. Sorumuz Çap Yayınları dokuzuncu sınıf Fen Lisesi Fizik seti birinci fasikül sayfa yetmiş dört yedinci soru arkadaşlar. Sorumuz şöyle. dört gram bölü santimetre küp öz, e, sıvı, öz kütleli sıvı akıtan K musluğu boş kabı T sürede iki gram bölü santimetre küp öz kütleli sıvı akıtan L musluğu da aynı kabı üç T sürede, sürede dolduruyor. İki musluk aynı anda açılıp kap doldurulduğunda oluşan sıvı karışımın öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Şimdi buradan biz ne yapmamız lazım arkadaşlar? Karışımdaki mad-, karışım oluşturan maddelerin, e, kütle ve hacimlerini tayin etmemiz lazım. Burada çeşmeler sabit debili ama eşit debili değil arkadaşlar. Onu da nereden anlıyoruz? Farklı sürelerde doldurmalarını anlıyoruz. K musluğu T sürede doldururken T sürede doldururken L musluğu bunu üç T sürede dolduruyormuş. Buradan şunu anlayabiliriz. Aynı kabı bu T sürede L musluğu da üç T sürede dolduruyorsa o zaman K musluğunun debisi, yani birim zamanda akıttığı sıvı hacmi L musluğunun üç katı diyebiliriz. Çünkü niye? üçte biri sürede dolduruyor. O zaman ben L musluğunun birim zamanda akıttığı sıvı hacmine V dersem o zaman K musluğu da üç V hacminde, yani üç kat fazla sıvı akıtıyor derim arkadaşlar. Bunu ben bu doldurma sürelerinden çıkarabilirim. Şimdi gelelim. Burada kap dolduğunda, kap dolduğunda buradaki sıvı hacimleri oranı ne olur? Sıvı miktarı ne olursa olsun arkadaşlar, ikisi birlikte açılıp birlikte do-, dolduğu zaman da süre ikisi için de eşit olacağına göre, dolayısıyla ikisi aynı anda açılıp aynı anda olay bittiğine göre o zaman hacimleri oranı yine V'ye üç V şeklinde olur. Yani karışımın toplam hacmi dört V olur. Artık değeri ne olursa olsun. L musluğundan akan sudan V hacminde, K musluğundan akan sudan da üç V hacminde sıvı akmış olur bu süre içerisinde. Çünkü süre ikisi için de ortak arkadaşlar. O zaman ben D karışımı yazarsam, karışım neydi arkadaş? Karışımın öz kütlesi. Karışım oluşturan sıvıların toplam kütlesi bölü toplam hacmi V K artı V L şeklinde yazabilirim. Yine karışım oluşturan kütleyi D eşittir D eşittir M bölü V idi. M eşittir D çarpı V şeklinde yazabilirim arkadaşlar. O zaman K sıvısının kütlesi nedir arkadaşlar? Yoğunluğu dört çarpı hacmi ise karışımda üç V hacminde var. Artı L sıvısının yoğunluğu iki, hacmi ise V hacminde arkadaşlar. Toplam hacim neydi arkadaşlar? K'dan üç V hacminde artı L'den de V hacminde sıvı almış olduk. Buradan yine aynı şekilde devam edersek arkadaşlar. Şurasını dört kere üç on iki V, iki V de burada on dört V bölü dört V şeklinde buluruz. Bunu sadeleştirip V'ler gider. Sadeleştirirsek on dört bölü dörtten yedi bölü iki, oradan da üç virgül beş gram bölü santimetre küp değerine ulaşırız arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Sorularınızı Şeker Fizik Instagram adresinden gönderebilirsiniz. Soru gönderirken e, kaynak adı, sayfa ve soru numarası yazmayı unutmayınız. Eğer beğendiyseniz de beğen butonuna basabilirsiniz. Sorularla ilgili herhangi bir görüntü veya çekim e, arızası da varsa bildirebilirsiniz arkadaşlar. Yorumlardan yazabilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın.